Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar bu isimdeki kıyafet nasıl alınır? Onu gösteriyorum yani daha çok aslında. Arkadaşlar burada e, oyunu davet edeceğiz. Her arkadaş için yeni bir ödül kazanırsın diyor ya. İşte arkadaşlarını davet edip tıklıyoruz. Oradan böyle işte oradan seçeneklerle işte bağlantı link geliyor. O linki de mesela cihazına hiç P K X'de yüklenmiş bir telefon olmalı. <laughs> Yani bir kişi bile yüklerse, davetinizi kabul edip yüklerse bize bunlar geliyor arkadaşlar işte. Arkadaşlar bize bunlar geliyor. Bana e, bana önce bu geldi. Sonra birkaç gün geçti on elmas, sonra sonra bu da, sonra altın. En sonunda da kıyafetler, sonra on beş elmas, yakında da helikopter, yirmi beş elmas, üç yüz bin altın, yeni mobilyalar ve yeni ev. Çok güzel. Ya bir biletiniz bile olsa yani. Bir arkadaşınız yüklediyse bunların hepsine erişebilirsiniz ama mesela illa zırh için dört ya da yüz elmas için beş, elli elmas yani beş, yani bunlar e, buradaki bilette kazanırsınız ama bunları da kazanırsınız torpille. Ama ben sadece bir arkadaşı ekledim. Yani o Fatih falan o, o da abimdi. Ve böylece bu ödülleri kazandım arkadaşlar. Hem de bedavaya. Elmas, altın falan vermiyorsunuz. Direkt bedavaya kazandım. Elmaslar, altınlar, yeni danslar, kıyafetler, on beş elmas falan. Üstümdeki yeni kıyafet böyle alınır arkadaşlar. Başka alınma yolu yok. Ve bedava, bunun olması güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman diyoruz, sevgiyle kalın, hoşçakalın. Bay bay.